Merhaba arkadaşlar, StepN uygulaması tuttuktan sonra Gate nokta i o'da StepG adında StepN'e benzer bir uygulama ortaya çıkarmaya karar vermiş. Ve bununla alakalı da bin tane N F T ayakkabıyı çekiliş ile ya uygun fiyata satacak ya da bedava dağıtacak, bilmiyorum. Yazılar birazdan karmaşık bir Çince olduğu için tam olarak çözemedim. Fakat buraya ben de, e, sizler, sizlerin şu anda yaptığınız gibi ben de, e, forumda buldum ve sizlere bunu anlatmaya başlayacağım arkadaşlar. Kayıt oldum. Ee, sizlerin yap-, yapacak olacağınız gibi ben de kendim kayıt oldum. Şimdi burada GameFi'ye giriyoruz arkadaşlar. Daha fazla kısmına tıkladıktan sonra ana say-, sayfaya geldiğimizde eğer Gate nokta i o borsasına üye değilseniz aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz. Benim sayfamda da bulabilirsiniz arkadaşlar indirimli linki. Onun haricinde burada daha fazla kısma geliyoruz arkadaşlar. Cloud Mining'in yanındaki daha fazla kısma GameFi'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada Gamebox'a basıyoruz ve burada GameFi H'e basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonrasında ise şurada sıfırın altındaki kısma basıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında benim size şu anda ekrana, e, bakalım kopyaladığım zaman kopyalamış mıyım bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kopyalamamışım. Burada bir karışıklık var. Ee, şimdi ben size ekrana getirdiğim arkadaşlar şu ko-, kodu kopyalıyorsunuz. Bu kod olmadan buraya giriş yapamazsınız arkadaşlar. Ee, sadece referanslı sistemlere giriş yapıyor muhtemelen ki ben de birinin referansıyla üye oldum arkadaşlar ve buraya böyle kop-, kodu kopyalıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra OK'ye basıyorsunuz arkadaşlar ve burada kayıt oluyorsunuz ve şuradaki bölüme tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu siyahlı bölüme tıklıyorsunuz. Ben katıldığım için zaten muhtemelen hani böyle bir ekran çıkıyor. Yoksa aşağıda sizde şöyle katılım aşamalarını gösteri-, gösteren bir çizelge çıkacak olacak arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yani güzel bir N F T çıkar ve güzel bir fiyatlaması olur da, e, değeri olur. Yani ister satar ister kullanırız, bir şeyler yaparız artık, ne yapalım. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kayıt olabilirsiniz. Kanalda abone olabilirsiniz.